O isimle adlandırılıyor. Burası zaten deniz kenarında. Zaten burada her şey deniz kenarında. İleride bir halı saha var hemen yanında. O da deniz kenarında. Evet, gördüğünüz gibi Çatalzeytin Ördekli Park. Burada iki tane kuğu gerçekten başını suya sokmuş ikisi de. Sanıyorum balık arıyor. Acıkmışlar sabahtan büyük ihtimalle. Evet, kuğuları iki tane. Şurada da e, üç, altı, sekiz tane ördek görüyorum. Çatalzeytin Ördekli Park'ta. Hemen yanında halı saha. Şurada da acıkmış bir kedi maalesef. Evet. Şimdi kedi maması iyi giderdi tabii. Olsaydı. Acaba buradan mı çıkamadı kapıdan? Kapıyı bir açalım bakalım çıkmak isteyecek mi? Eğer burada mahsur kaldıysa tabii ki e, burada bir şey bulamaz. Bırakalım. Evet, gel. Gel. Çık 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 çık. Dışarı çık hadi. Dışarı çık belki. Evet, keşke yanımda yiyeceğe dair bir şey olsaydı. Kedi maması var. Çok aç olduğu halinden belli.